Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. A B D'li senatörden Türkiye'ye F on altı satışına destek. Değerli izleyenler, A B D'li Cumhuriyetçi Senatör Lindsey Graham, Türkiye'ye F on altı satışına destek verdiğini ve aradaki farklılıklara rağmen Türkiye'nin önemli bir NATO müttefiki olduğunu kaydetti. Graham, Twitter hesabından yaptığı açıklamada, Biden yönetiminin önemli NATO müttefikimiz Türkiye'ye F on altı satışına destek verme kararını destekliyorum ifadesini kullandı. Aradaki görüş farklılıklarına rağmen Türkiye'nin önemli bir NATO müttefiki olduğuna işaret eden Graham, bu durum Türkiye'nin ulusal güvenlik çıkarlarına hizmet etmektedir değerlendirmesinde bulundu. Graham açıklamasında, Türkiye'nin havacılık kabiliyetlerini güncellemek, Türkiye'nin A B D'nin, NATO'nun ve bölgesel güvenliğin yararına olacaktır ifadesini kullandı. A B D Uluslararası Güvenlik İşlerinden sorumlu Savunma Bakanı Müsteşarı Celeste Wallander, dün yaptığı telefon briefinginde Türkiye'nin yeni F on altı satın alma ve mevcut F on altılarını modernize etme talebini değerlendirerek, A B D, Türkiye'nin F on altı filosu için modernizasyon planlarını tamamen destekliyor demişti. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.